Windows 11'de renk kontrastı ayarlarını değiştirme. Düşük kontrastlı bir metnin okunması zor olabilir. Kontrastı yüksek renkler, metinlerin bilgisayarınızdan daha hızlı ve daha kolay bir biçimde okunmasını sağlar. Görev çubuğundan arama yaparak Ayarlar öğesini açın. Erişilebilirliğe tıklayın. Kontrast temalarına tıklayın. Kontrast temalarını açmak için kontrast temaları açılır menüsünden istediğiniz temayı seçin ve ardından uygulaya tıklayın. Windows'da birkaç saniye süreyle lütfen bekleyin ekranı görüntülenebilir. Ardından ekrandaki renkler değiştirilir. Kontrast temasını kapatmak için açılır menüden yok seçeneğini belirleyin ve uygulaya tıklayın. Birkaç saniye süreyle lütfen bekleyin ekranı görüntülenebilir. Ekrandaki renkler varsayılan haline geri döndürülür. Yüksek kontrast modunu hızlıca açmak veya kapatmak için sol alt tuşu, sol shift tuşu ve print screen tuşlarına aynı anda basabilirsiniz. Varsayılan temalardan hiçbiri tercihinizle yeterince eşleşmiyorsa, çeşitli ekran öğelerinin renklerini özelleştirebilirsiniz. Bir kontrast temasını seçin, uygulaya ve ardından düzenleye tıklayın. Aşağıdaki ekran öğelerinin rengini değiştirebilirsiniz. Arka plan. Windows'ta veya bir web sayfasında gördüğünüz neredeyse tüm metinlerin arka planını değiştirir. Metin. Windows'ta veya bir web sayfasında görüntülenen neredeyse tüm metinlerin rengini değiştirir. Köprü bağlantılar. Windows'da veya bir web sayfasında gördüğünüz tüm köprü bağlantıların rengini değiştirir. Etkin olmayan metin. Normalde gri renkli olarak görüntülenen metinlerin rengini değiştirir. Örneğin, belirli bir düğmeyi veya seçeneği seçemeyecek olduğunuzda. Seçili metin. Seçili herhangi bir menü öğesinin veya seçeneğin rengini değiştirir. Ve düğme metni. Metin içeren tüm düğmelerin rengini değiştirir. Renkli kareye tıklayarak kontrast renklerini özelleştirin. Renk seçici paletine tıklayarak yeni bir renk seçin. Kaydırıcıyı paletin altına hareket ettirerek seçilen rengin parlaklığını ayarlayın. Sonuçtan memnun kaldığınızda bitti seçimini yapın. Bir temada yapmış olduğunuz tüm renk değişikliklerini kaydetmek için farklı kaydet seçeneğini belirtin. Özel temanıza bir ad verin. Ardından kaydet ve uygula seçimini yapın. Yeni özel tema oluşturulmuştur ve artık açılır menüde görüntülenir.
HP Support YouTube kanalında daha fazla yararlı videolar bulabilirsiniz.